9. soru. A, B, C ve D pozitif tam sayılar olmak üzere verilen balonların üzerindeki kareköklü ifadeler tam sayı ise balon patlatılacaktır. Toplamda 3 balon patlatılacağına göre A artı B artı C artı D'nin alabileceği en küçük değer kaçtır? Şimdi öncelikle buradaki harflerin ifadeyi tam sayı yapacak en küçük değerlerine bakalım. 120 demiş. Bundan bir sonraki tam kare sayı 121'dir. O halde A'nın alabileceği en küçük değer 1, yani A1 olursa tam kare olur burası. Tam sayıya dönüşür. 76 demiş. 76'dan sonra 81 var. Dolayısıyla B 5 olabilir tam kare olması için. 94'ten sonra 100 var. Dolayısıyla C 6 olabilir tam kare olması için. 155 demiş. 155'ten sonra 169 var. Dolayısıyla D sayısı 14 olabilir. 3 tanesi patlatılacak denmiş. Dolayısıyla olabilecek en küçük toplamın da en küçük olması isteniyor. O halde ben burada A, B ve C'yi, A, B ve C'nin olduğu balonları tam sayı yaparım. Dolayısıyla 1, 5, 6. Ancak D'nin olduğu balonu tam sayı yapmak zorunda değilim. Dolayısıyla çünkü 3 tane patlatılacakmış. D'ye de alabileceği en küçük değeri vereceğim. Bunlar pozitif tam sayılar olduğu için D'ye de 1 diyorum. Dolayısıyla 1 artı 5, 6 artı 6, 12, 1 eklersek 13, yani cevabımız B seçeneği.